Dikkat et.
Başladı.
Tamam mı?
Tamam.
Eyvallah. Dur. Şşş, tamam tamam tamam. Tamam.
Dur lan ısırma. Dur bakayım. Gel, gel, gel. Eyvah, bu bizi uğraştıracak. Bu bayağı korkak. Gel, gel.
Bunları hep Ensar aldı geldi ha yukarıdan.
Allah Allah.
Bunu kasaya attık, Ensar badana çekti.
Niye?
Dikkat et bak, kendine dikkat et. Kendine dikkat et.
Dur bekle. Bırak bana. Bırak bırak. Aldım. Dur lan. Tamam mı? Geç bakayım.
Samet.
Hangisi tekme atıyor acaba? Gel.
Samet abi aşağıdakilerine vuracak mı?
Gel.
Dikkat et. Dikkat et.
Yakaladım, kaçırdım. Dur dur, eldivenim kaldı.
Kendine dikkat et.
Bekle. Bir boynuzunu alalım mı?
Tamam mı?
Tamam.
Dur oğlum, dur. Dur, dur oğlum. Tamam.
Bay bay.
Hangisi bu?
Buna vuracak mısın Samet abi?
Bu sakin mi acaba?
O biraz şeydir ama şeydir.
Ne?
Sakin sakin.
Aksi mi?
Sakin de biraz.
Puruz o ama.
Ne var ya?
O iğneyi hissetmez. Dikkat et.
Boynuzundan alırım.
Çok zorlama hayvanı. Çok çekersen öteye çeker.
Boynuzundan alırım. Tersine çeviririm var ya.
Tamam tamam, şov yapma.
Ne demek yapma, büyük hayvan. Tamam mı?
Tamam.
Bunlar?
Bakayım o son tosunda şov yapmayı göstereceğiz sana. Hadi bakayım.
Niye? Ha, o bizimki değil mi?
Göreceğiz. Göreceğiz bakayım hadi.
Aa bak şimdi neler yapacağız ona. Gel. Gel.
Korkutma, yavaş yavaş. Kaç.
Arkadan dokunuyor gidiyor. Gel.
Kendine dikkat et.
Lan dur dik dur.
Elini mi sıkıştırdı?
Terlikle gelmişsin yoksa.
Ondan değil.
Ya ben geçen terlikle almadım.
Sana da vurdum bunu ha. Dur oğlum, dur kızım, dur dur.
Onu uzaklaştırsam.
Dur kızım dur.
Şimdi
Abi ne yapacaksın? Ama ne yapacaksın?
Elim sıkıştı ama.
Hem böyle yaparım hem bak şimdi hem öyle yaparım hem iğneyi vururum bak.
Hareket ettirme.
Görüyor musun Ensar? Hem öyle yaparım hem iğneyi vururum.
Aa, parmağımı sıkıştırdı ya.
Gördün mü?
Akıl değneği senin.
Şovda yaparız ya.
Yaptın şovunu yeter. Öteki tosunu tut öyle de yiyorsan.
Onu da tutarım ben ha.
Ha, tutarsın.
Onu sana havale ediyorum.
Ben tutayım mı istiyorsan? Benim duvara gömsün.
Lan dur dur.
Ona ha buradan beri vuracağız ha böyle. Bunu böyle atacağım kendi gidecek.
Avludan tutabilir miyiz onu?
Kim basacak?
Avlutosunu çeksene ya, vuruyor.
Dikkat et, dikkat et. Şeyine dikkat et. Ensar sen de dikkat et. Çeker tekmeyi sana ha. Dur kızım dur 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 dur. Onu da tutayım mı Ahmet aynı şekilde?
Dön bu tarafa. Dön bu tarafa.
Ya hepsi de. Bana tosunları tuttum, bu düveleri mi tutamıyorum?
Aa ya.
Tamam mı?
Dur dur dur.
Dur kızım dur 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 dur. Dur kızım dur.
Parmağımı sıkıştırdı o ya.
Dur olmadı dur. Ya. Korkudan altına yaptım.
Ah.
Ayağıma vurdum işim var ya. Bunu ne yapacağız şimdi?
Buna vur bırak öyle.
Öyle yapıyorum zaten.
Sakinleyince sıkarsın.
Sevin onu.
Deri altı vuracak mı?
Bunu mu?
Aha, sevin onu. Sev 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 sev. Çakacağım onu burada.
Bana saplama. <laughs>
Sev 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 sev. Onu tekmeyi çakacağım şimdi.
Dur bekle dur ya.
Tutamazsın. O çok haşere yiyor.
Önden mi tutsam?
Ha?
Önden.
Bana.
Recep abi nasıl tutmuştu?
Bu değil oğlum, bu bizimkisi ya.
Doğrudur Recep abi bir tane.
Onlar şey lan, onları tutabilirsin.
Ulan. Çekmesem sıkıştı parmaklarım.
Korkuyorum tekme çakacak diye.
Baksana parmağıma.
Oğlum dikkat edin, dikkat. Sev sev, sade sev. Ensar yanaşma sen salak. Sev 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 sev. Dur oğlum. Dur dur dur. Sev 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 sev.
Yavaş.
Sev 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 sev. Sev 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 sev.
Dur dur.
Sev sev.
Dur. Dur lan dur.
Dur yine orada kaldı. Ver ver ver.
Nerede? Alın al iğneyi al, iğneyi al.
İğnenin ucu yok. Ha.
İğneyi al, öyle saplama abi.
Hayır hayır, bir şey olmaz. Bir elleme, sakın elleme. Elleme, oho. Oho. Bitti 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 bitti.
İbne tutunca yapamadık. Tutturmadı. Korkak olunca uğraştırıyor bana. Dur, sıkıştırmayın beni abi. Dön bakayım.
Unut beni oğlum.
Hı.
Dur. Gel. Gel.
Samet abi yanlıştan kameramanımı saplama ha.
Gel.
Ver.